Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Kayseri Otoelektrik. Bugün de aracımız Seat Toledo. Aracımızın içine su alıyor. Su almasından sebebi amfi kablosu ve sis tesisatı. Bunu arkadaşlar buradan geçirmeyin. Yani burada kablo telinin olduğu bölümden geçirmeyin. Buraya adamlar yer yapmış. Ayrıyeten tesisatı geçirmek için. Şu malzeme. Bunu güzelce buraya deliyorsunuz. Buradan tesisatı, istediğiniz tesisatı geçirebilirsiniz. Ayrıyeten de bu arabanın camlarından su alma. Ön camdan su alma var. Geç. İçine geç. Öbür taraftan. Camın kenarını çek şurayı. Şu aradan su indiriyor arkadaşlar. Bunlar da bu kronik. Herkes Allah'a emanet olsun. Kendinize iyi bakın. Ses sistemi çeken arkadaşlar lütfen ses sisteminin kablosunu veya elektrikçi arkadaşlar sisin veya herhangi bir şeyin kablosunu kablo telinin yanından geçirmeyin. Herkes Allah'a emanet olsun. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. İyi günler.